Konuşmayı pek sevmiyorsun komutan.
İnsanın ömrü dağlarda geçince konuşacak pek de bir şey olmuyor.
Bekleyenin yok galiba.
Bir anam var. O da babamdan alışkın zaten. Ahmet Ağa, sen yarın herkesi güvenli bir yere al. Bizim operasyonun sonu ne olur belli olmaz.
Hiç merak etme. Biz burada neler atlattık. Burası bizim yurdumuz. Türk yurdu.
Ne yapıyorsun oğlum? Kalk yerine yat.
Ne yapayım ya? Uyku tutmuyor. Yarını düşünüyorum.
O ne demek şimdi?
Ne bileyim. Havada başka, karada başka. Ama insan karaya inince anlıyor. Ya havadan büyük resmi görüyorsun. Ama burada suda cesetler, toplu mezarlar. Ne yapıyoruz biz burada?
Ben o soruyu her gün soruyorum kendime. Ama bir cevabım yok. Diyorum ki keşke buraya doktor olarak, mühendis olarak gelseydik.
<sighs> Bu arada tim makine gibi.
Sen bir de onları şimdi gör.
Bir an durmaya gelmiyor. Hemen özlüyor insan. Diyorum ki elini biraz daha uzun tutsaydım. Ya hiç olmazsa bir kez daha öpseydim. Bir şey söylesene be Halil abi.
Konuştukça daha çok özlersin. O yüzden sus. Sus.
Kaç yaşına girdi o zelil?
Sekiz amcası.
Allah bağışlasın maşallah.
Nazım,
Hı.
bana bir şey olursa o sana emanet.
Yapma abi. Yükleme bana bir şey. Bak. Bak elimde kaldı. Ne emaneti? Çatışmada Turgay'ı dibimde vurdular benim.
Yapma Nazım, o senin suçun değildi.
Abi adam benim badimdi. Bana emanet. Bak şimdi de can can. Aklım çıkıyor aklım. Uyku yok. Yapma abi. Bir de sen bana bir şey yükleme. Gözünü seveyim. Benim yüküm bana yeter.
Yarın zor bir gün. Hadi.
Kolay gelsin.
Ne oldu? Senin gitmen gerek bir savaş yok mu?
Var ama önce seni bir göreyim dedim.
İyi. Gördün işte.
Bak tüm bu yaşadıkların çok zor biliyorum ama.
Ne biliyorsun? Anamın babamın bu savaşta öldüğünü biliyor musun? Bacım, kardeşim. Çalıştığım hastaneyi bombaladıklarını, sonra dalga geçer gibi yanlışlıkla bombaladık dediklerini biliyor musun? Evleri yakıp yıktıklarını. Hiçbir sebep olmadan. Biz ne yaptık? Bizi geç. Uşaklardan ne istiyorlar? Ölelim istiyorlar. Ama ben inadına hayat kurtarmaya devam edeceğim. Şimdi biliyorsun. Yaşadıklarımız ne kadar zormuş değil mi?
Biz zaten bunun için buradayız. Tüm bu olaya son vermek için.
Şimdi buradasın. Yarın sen gidince ne olacak? Biz gene aynı şeyleri yaşayacağız. Askerle gelen barış, askerle gider.
Bak anlıyorum askerlere kızgınsın ve haklısın. Ama ben sana askerle Mehmetçik arasındaki farkı anlatayım. Mehmetçik öyle elinde silahla, sırtında kamuflajla gezen bildiğin askerlerden değil. Onun vicdanı kurşundan önde gider. Masumu zalime terk etmez. Mehmetçik bu topraklardaki herkes için berrak bir gönül, bir seher yelidir. Biz hep buradayız. Ve bir yere de gideceğimiz yok.